Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte TikTok'ta nasıl mesaj atılır, mesaj gönderilir bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız sizlerle takipçilerimizle birlikte. TikTok son dönemlerde öne çıkan sosyal medya platformlarından birisidir. Hatta başında geliyor. Doğrudan mesajlaşma sayesinde TikTok üzerinden başka birine mesaj gönderme şansı da bulunur. Ee, doğrudan mesajlaşma özelliği konusunda kullanıcıların bilmesi gereken birkaç husus vardır. Mesaj atmak istiyorsanız öncelikle TikTok uygulamasını açmanız gerekiyor. TikTok uygulamasını açın. Ee, burada mesela bir e, kullanıcıya mesaj atacaksanız o kullanıcıyı açıyorsunuz. Kullanıcıyı açtıktan sonra mesaj seçeneğine dokunun. Mesaj seçeneğine dokunduktan sonra zaten direkt olarak e, mesajlaşma bölümü açılacak. Bu kullanıcı mesaj işlerini, isteğinizi kabul edene kadar en fazla üç mesaj gönderebilirsiniz. Yani bir kişiye mesaj atacaksınız. O kişiye en fazla siz isteğinizi kabul edene kadar üç tane mesaj gönderebilirsiniz. Bu şekilde aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.